Arkadaşlar bugün Enes'ten yine Brawl Stars ama bu sefer kutu açacağız. Bunu aboneler için. Zafer için. Chico niye dibimdesin bir de cici kuş diye bağırmıyor. Bunu bizim Chico için. Dört. <laughs> Bunu abone olup like atan arkadaşlarımızın anne babası için. Dokuz. Sevinçten ölüyorum. Aga ya. Sizce çıkar mı? Bismillah. Yok çıkmadı. Bir de bonus çıktı. Neyse. En azından karakter yok. Bir şey çıkmadı. Göklü YouTuber seni git götüreceğim takıma, çok kötü şeyler yazıyorsun. Nerede bak ne yazmış bak. Bak bak Sultan sen bir maldır. Ben seni bir iteyim de kulüpten öyle gör bakalım kim malmış. Nerede şu beyefendi? Neredesin? Heh buradasın. Profil. Nasıl atıyorum ben abi adamlar? Onu anlamıyorum. Profil. At. Hadi bay kardeşim benim. Dur Enes'i ben bir başkan yapayım. Enes birka birkaç saniye bekle kanka. Seni başkan yapacağım. Enes eski hesabına kavuştu. Çok mutlu oldu. Seni terfi ettim. Al terfilisin. Artık kıdemlisin. Yani sen de başkan yardımcısın. Bakın. Terfi edindik. Artık Enes de başkan. İki tane alet çıktı. Bir şey çıktı yok. Ben de karakter çıkacak diye çok sevindim ya. Yemin ettim. Çok sevindim. Chico. Chico balkona çık, sakın kaçayım deme, tamam mı? Dur ben seni tutacağım da. Korkuyorum kaçacak diye kuş şimdi. Bir dakika arkadaş. Chico şu an başımda mama ver diye bekliyor ya. Ne? Aşkım videodayım ben. Nerede şu yeni şey alet? Enes'ciğim birkaç saniye. Ben eve seçeceğim kanka, olmuyor. Çifte Bella. Evet çifte Bellalar. Öpücük. Cicim öpücük. Hani baba öpücük? Mua! Yanağından öpücük veriyor bir de. Bir de mua yapıyor. Öpücük. Mua! Senin nesin var mua yapışın ya. Öpücük de, öpücük sesi de yapıyor. Enes hadi Enes. Başladı maç. Enes sen günaydın Enes adam. Enes adam. Gelmezsen kaybedeceğim Enes adam. Çabuk gel Enes. Enes hadi Enes. Chico başladı. Chico her şey birbirine karıştı. Ne oluyor? Hop aldım. Ben buradan gidiyorum. Sudan geçiyorum. Yükleri topla topla. Enes Chico. Ya. Hayır. Kaybedeceğim. Kaybetmeyeceğim. Kaybedeceğim kaybedeceğim. Chico.
Sen niye bağırıyorsun cici kuş diye? Gel buraya. Tipe bak. Mutlu musun? He, başladı oyun. Enes altı yüksün ha. Tabletinde yaptırmış galiba. Ya iki saniyede ölmek nasıl bir şey? Enes. Enes sen yaparsın kanka. Ben sana inanıyorum. Sen ayağını kırdım. Enes sen savaş topunda oyna kanka. Ben de diyorum bu kim Enes, yeni bir güç mü? Enes adam. Enes adam. Enes adam. Enes dikkatli ol Enes. Enes içinden geçecekler Enes. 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 Enes içinden geçti. Hmm, kaybetmişiz. Geldim de.
Mommy needs to find a house.
Aa, ben anlamadım bu şey Enes'im. Bulamıyorum. Gözümün önünden kaçtı görem. Heh. Jack Deniz şeymiş. Ben abi ne seç Enes. Kanka. Bunu oynayak ya. Savaş topu. Savaş topu daha iyi. Tamam. Şimdi şuradan ee, hmm, ne seçeyim? Yani yükseltebilir miyim? Evet, yükselt. Artık aksesuarları aç. Emz oldu. Emz. Oo, Enes'te şeytan Colette var. Enes çok iyi kostümler aldı ha. Enes bana zaten diyordu. Sen diyordu benim öbür tabletimin iç ekranı kırıldı. Yaptırırsak altın belile şeytan Colette'in olduğu hesap açılacak diyor. Açtı. Aa, ben kar seçeyim. Bende de arabalı kar var. Ölümsüz kral mı? Allah ölümsüzdür. Sen ölümsüzsündür. Hayırdır oğlum? Sen niye, niye ismini ölümsüz kral koyuyorsun ha? Bak bile kankamı da öldürdün. Seni var ya. Ölümsüz kral, ölümsüz kral dinlemeyiz. Arabayı seçeriz. Ben niye kar seçmedim ya? Kar iyi. Enavaca Tokyo atıyor çünkü. Tokyo Driftçi. Enes içinden geç. On, ben sadece şu ölümsüz kralı öldürmek istiyorum. Adam fake attı, gol attı. Şşş, şşş, şşş. Ya adam ben ben eve isterdim. Koş. Ya. Chico niye susmuyorsun? Chico gel. Chico sussana. Video çek. Nerede şey kar? Çağırcık. Kaybettim yine. Çağır. Bende de arabalı kar var. Hayırdır? Yarışçı kar var bende de.
He bir dakika. Ya sen hayırdır? Niye bağırıyorsun habire? Gel buraya gel. Bir de kaçıyor bak. Bıdı bıdı kaçıyor. Sen niye bağırıyorsun habire ya? Hı? Videonun içinden geçiyorsun. Niye bağırıyorsun? Hı? Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Tipe bak. Niye bağırıyorsun sen videoda? Hı? Videonun içine ediyorsun. Biliyor musun? Tipe bak. Niye öyle yapıyorsun? He, neyse arkadaşlar, bugünlük video burada bitsin. Kardeşim geldi de şimdi. En ses yapar videonun içine eder. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Plakası bile var.